Herkese selam. Bugün Skywell E S beş iki bin yirmi iki model aracımızın kırk beş bin bakımına götüreceğiz. Ee, şunları bir arabaya atalım. Evet, ee, bir de arabayı şarja koymuştum dün geceden. Daha doğrusu dün geceden değil, bir yarım saat falan oldu ama. Evet, şimdi yaklaşık yüz kilometre gibi bir yolumuz var. Tekirdağ'dan İstanbul'a gideceğiz. Bakalım aracımız yüzde kaç olmuş? Yüzde yüz mis, güzel. Evet. Şimdi çıkalım yola. Evet, şu an yüz yirmi bandında gidiyorum ve yüz kilometre on dört civarı bir kilowatt harcadığımı gösteriyor. Ee, yolculuk şu an güzel gidiyor ve bu arada ilk kez kırk, yani ilk kez bakıma ben götürüyorum. Ee, tam olarak bakımda neler yaşayacağız, yani tam olarak neler olacak onu da tam olarak bilmiyorum. Şu an saat dokuz kırklarında ve saat on birde İstanbul'da olmam gerekiyor. Çünkü, e, on birde diye rezervasyon yaptırmıştık. E, dediklerine göre bir gün demeyeyim de yani bir dörde beşe kadar sürecekmiş bakım. Ee, birkaç küçük şikayetlerimiz var. Mesela direksiyonla ilgili onu dile getireceğiz ve ekranla ilgili birkaç donma tarzı muhabbetler dönüyor. Ama yani çünkü aslında biz iki bakımı kaçırdığımız için, e, araca da güncelleme de bayağı, e, aksattık güncellemelerini. O yüzden olduğunu düşünüyorum. Bakalım nasıl geçecek ve fiyatlar ne kadar tutacak, İnanın ki hiçbir fikrim yok. Orada hepsini öğrenmiş olacağım. E, zaten dediğim gibi ilk kez bir bakım deneyimim olacak bu Skywell ile ilgili, hatta bir elektrikli araçla ilgili. Şu anlık güzel geçiyor. Ee, zaten yakın zamanda araçla ilgili daha çok deneyimlerimi paylaşacağım. Daha çok video paylaşacağım. Hatta daha çok menzille ilgili, çünkü bu konularda birazcık kafamı karıştıran sorular var. O sırada helikopter geçiyor. Şimdi İstanbul'da görüşmek üzere. Evet, İstanbul'a vardık. Yaklaşık bir yarım saat gibi yolum kaldı. Ondan önce annemi A V M'ye bırakacağım. Orada birkaç işli var, işleri var. Ve o sırada arabanın ne kadar süreceğini bilmediğim için, e, benimle gelmesi saçma olur. Onun dışında, e, İstanbul'da Beylikdüzü'ndeki Skywell bayisine geldik. Şu anda zaten saat on buçuğa geliyor. E, bir on yirmi dakikaya yetkili serviste olmuş oluruz.
Evet, <clears throat> şimdi şu ileride solda Ulu Motor'un olması gerekiyor. Bakıma geldik. Bakalım ilk bakımımız nasıl bir şey olacak. Ta ki şurada gördüm Skywell yazısı şöyle. Evet, bakalım nasıl olacak. Şöyle Skywell'lerin olduğu. Şuradan girelim. Evet, şimdi aracı teslim aldım. Ee, genel olarak güzel geçti. Ee, dediğim gibi dört beşe kadar sürdüler. Az önceki videoda paylaştığım gibi e, beni başta bayiden A V M'ye kadar eşlik ettiler, bıraktılar bir araçta. Sonra da araç bakımı bittiği zaman gelip beni aldılar. Birkaç işlemleri halledip bitirdik. Şimdi çıktım yola. Genel olarak e, dediğim gibi direksiyonunu düzelttiler. Ondan sonra yazılımlarını hallettiler. Yaklaşık bir dokuz milyar gibi bir fiyat çıktı. O da dediğim gibi kırk beş bin bakım e, için bir fiyattı. Ağır bakım diye geçiyordu. Evet, genel olarak güzel geçti. Ee, sorularınız varsa kesinlikle yorumlara bekliyorum. Takip etmeyi zaten unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir başka videoda.